Hünkârım, Şehzade Beyazıt Hazretleri teşrif ettiler.
Al içeri.
Hünkârım,
Bayezid, aslanım hoş geldin.
size veda etmeye geldim. Zira sancağa dönme vaktim geldi.
Bir müddet daha kalmak istediğini söylemiştin.
Lala Mustafa haber yollamış. Bizzat alakadar olmam icap eden hususlar var. O yüzden.
Madem öyle git. Bir şehzadenin olması gereken yer sancağıdır elbet.
Eğer bir kusurum olduysa beni bağışlayın.
Bayezid'im, aklını kurcalayan bazı sualler olduğu malumum. Onlara cevap olur mu bilemiyorum lakin söyleyeceklerime kulak ver. Manisa kararımı alırken bir kere daha gördüm ki hepinizin gönlümdeki yeri ayrı. Lakin sevgim aynı ve eşittir.
Bir baba olarak beni seviyorsunuz. Lakin bir hükümdar olarak bana hiç itimadınız yok. Söylediğiniz bu mu hünkârım? Doğru anlamış mıyım?
Ben bu kararı evlatlarımla aram bozulsun diye vermedim. Aksine bozulmasın diye verdim. Doğrusu bu. Tabii anlamak istersen.
Mesele sadece bu karar olsa keşke.
Bir şehzade neler düşünür, neler hisseder iyi bilirim. Zira bir vakitler ben de şehzadeydim. Lakin sen Bayezid, sen bir hükümdar neler hisseder anlayabilir misin?
Bu gidişle asla anlayamayacağım.
Bir de sen konuş Mihrimah. Beni dinlemez şimdi.
Neden öyle söylüyorsunuz validem? Beyazıt'ı bilmiyor musunuz? Ziyadesiyle hassas.
Beni çok sinirlendirdi. Sen yumuşat. Ben sonra gönlünü alırım.
Sultanım,
Ne oldu Afife Hatun?
Lokman Ağa geldi az evvel. Şehzademiz Bayezid gitmiş. Hünkârımızla vedalaşıp has bahçeye çıkmış bile.
Bayezid.
Hadi. Sen saraya dön kardeşim.
Beyazıt inat etme. Hiç değilse validemle vedalaş. Çok üzülür sonra.
Hiç sanmıyorum. Allah'a emanet ol Cihangir. Dediğim gibi ne vakit istersen gel.